Şimdi imandan sonraki en önemli amel namaz olduğu için bizim namazımızın üstünde biraz durmamız gerekiyor. Nasıl kalıbı güzel olmayan bir kekin içini güzel yapsak taşınca o lezzeti alamıyoruz değil mi? Dağılıyor. Tam mayasını, kıvamını bulamıyor. Namazın da manasının güzel olması, içine konulan kekin lezzetinin güzel olması için bir de güzel pişmesi lazım. O yüzden kalıbının, yani namazın cesedinin, şeklinin de güzel olması lazım. Ve imandan sonraki en önemli ameliye bu olduğundan bu noktada hassas davranmak bizim için Allah Azze ve Celle'yi daha çok razı etmek olacaktır değil mi? Şimdi bir gün Üstad Hazretleri'nin talebelerinden Tahir Mutlu abi var. Böyle affedersiniz tuvalete gidip çıkarken üstündeki elbiseyi değiştiriyormuş. Yani belva yanmen evinden üstüne bir şey sıçramasın diye. Bir gün anlattım bir arkadaşa, Allah Allah dedi ya. Vallahi dedi hiç üşenmemiş falan. Dedim sen sevgiliyle buluşmaya giderken üşeniyor musun? Yok vallahi üşenmiyorum. İş yemeğine giderken üşeniyor musun? Yok üşenmiyorum. Tatile giderken şort mayo giyiyorsun. Üşeniyor musun? Üşenmiyorum, üşenmiyorum, üşenmiyorum. Yahu sen mutlu olacağın yerlere giderken üşenmiyorken Tahir Mutlu abi koca kainatı sultanıyla buluşmaya, muhatap olmaya gidiyor. Üşenir mi hiç ya? Üşenir mi? Üşenmiyorum işte. O yüzden inşallah böyle adım adım manasıyla maddesini birlikte götürerekten namazın bu noktadaki hassasiyetine de dikkat etsek bizim için hoş olur. Namazın bu aralar bize gelen en çok sorularından bazı kısımları namaz surelerinin okunuş sırası, namazdaki kıraat meselesi, o kıraatın cehri oluşu veyahut o kıraatın hafi oluşu, sesli veyahut sessiz oluşu. Şimdi bu noktalara biraz bakalım. Acaba namazda Fatiha'dan sonra okunacak surelerin sıralanışı nedir? Zammı surelerin, onlara bakalım. Aynı sureyi birden fazla okusam ne olur? Onlara bakalım. Acaba okuduğum ayetlerin uzunluk ölçüleri ne olması lazım? Onlara bakalım. Sorular anlaşıldı umarım. Şimdi sorulardan önce ufak bir şeye değinmem lazım. İslam'da Hanefi hukukçuların belirlediği ef'al-i mükellefin denilen bir olay var. Yani bizim fiillerimizin şerri karşılığı demek. Ef'al-i mükellefin. Bir fiil işliyorum, acaba farz mı? Bir fiil işliyorum, acaba vacip mi? Sünnet mi? Müstehap mı? Mübah mı? Haram mı? Mekruh mu? Müfsit mi? Bunların her birisini de umarım bir güne ayrıntılı gireriz ama siz çoğunuz vakıfsınız ne olduğuna. Şimdi bizim amellerimizin bu noktadaki karşılığı, hükmünü bilsek ona göre de bir hareket tarzı geliştirebiliriz. O yüzden önce kıraatla başlayalım. Namazda kıraat yani okumak farzdır. Şimdi bir alemin genel manada işimize yarayacak bir yorumu var namazla ilgili. Sizinle de paylaşayım. Diyor ki namaz için bir farzın terki varsa iadesi farzdır. Vacibin terki varsa iadesi vaciptir. Sünnetin terki varsa o namazın iadesi sünnettir. İlahir. Edebin terki varsa iadesi edeptir. Bundan sonrası insanın takvasına bakan bir mesele. Şimdi namazda kıraat farzdır ve namazda o kıraatte Fatiha ve bir zammı sureyi okumak vaciptir. Farz namazlarında kıraat ilk iki rekat, diğer namazlarda ise bütün rekatlarda farzdır. Sabah namazlarında dikkat ederseniz imam efendiler birinci rekattaki sureyi daha uzun uzun okur. Birinci rekattaki ayetleri daha uzun uzun okur. Çünkü sabah namazına özel Birinci rekatta okunan ayetlerin ikinci rekattan daha uzun olması sünnettir. Diğer namazlarda yapılan kıraatlerin yani okunan surelerin uzunluk olarak birbirine denk olması bize önerilir. Tüm namazlarda namazın ikinci rekatında birinci rekattan 3 ayet miktarı veyahut daha fazla okumak mekruhtur. Alimlerimiz namazda okunabilecek en kısa ayet miktarını Kevser suresine göre belirlemiştir. Yani şöyle diyebiliriz, namazda en az ne kadar okuyabilirim? Kevser suresi kadar, yani bir satır veyahut bir Kevser miktarınca diyebiliriz. Çok önemli bir bilgi. Yine Hanefilere göre söylüyorum. Kıraatte dilin oynaması şarttır. Yani odamda namaz kılıyorum, dudağımı kapadım, kalbimden geçiriyorum. Bu şekilde namazın farzı olan kıraati aslında yerine getirmiş olmuyorum. Yan tarafı rahatsız etmeden dilimi oynatacak ve sadece kendim duyacak şekilde kıraat yapmam şarttır. Yine kıraatla ilgili devam edelim. Şu hatayı da biraz yapabiliyoruz. Hanefilerde İmam Efendi Fatiha'yı okuduktan sonra sesli bir şekilde amin demek mekruhtur. Bazen cemaatte amin sesi duyarsanız da şaşırmayın. Çünkü Şafii arkadaşlarımız sesli bir şekilde amin diyebilirler. İlk alt başlığımıza kıraat dedik. Şimdi de cehri ve hafi kıraat diyelim. Yani sesli ve sessiz kıraat. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam İslam'ın ilk günlerinde davetini gizli yapıyordu. İlk 3 yıl gizliydi. İkinci 3 yıl biraz daha açılmıştı. Hazreti Ömer iman ettikten sonra, yani Mekke'nin 6. yılından sonra da davet tamamen aşikara bir hale geldi. Gizli olmasında çok hikmet var. Çünkü müşriklerin fitne, fücur planları çok fazlaydı. Özellikle de o dönemlerde Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sesli kıldırdığı namazlarla müşrikler çok alay ediyordu. Onların kelimelerini alıyordu, değiştiriyordu, alay konusu yapıyordu, şiirlerini ekliyorlardı, farklı farklı manalar vermeye çalışıyorlardı. Bu yüzden de bir ayet nazil oldu İsra suresinde. Namazında sesini ne çok yükselt ne de fazlaca kıs. İkisi ortasında bir yol tut diye Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a emir geldi. O emir üstüne Efendimiz Aleyhisselam öğle ve ikindi namazlarının kıraatını nasıl yaptı? Sessiz, yani hafi yaptı. Akşam namazı müşriklerin yemek saatine denk geldiğinden dolayı cehri kıraat, yani sesli bir şekilde okudu. Yatsı ve sabah namazı müşriklerin uyku saati olduğundan o namazlarını da sesli kıraat ile yaptı. Cuma ve bayram namazları hicretten sonra farz olduğundan dolayı, yani müşriklerin bu baskıları o dönemlerde olmadığından dolayı onların kıraatları da sesli bir şekilde gerçekleşti. Yalnız başına namaz kılan bir kimse. Sesli namazları bir hatırlayalım. Sabah, akşam, yatsı.
Bu üç namazı dilerse sesli okuyabilir, dilerse sessiz okuyabilir. Yani şahsi namazlarda sesli ya da sessiz okumak bunlar için kişiye kalmıştır. Gece namazlarında ve nafile namazlarda da hüküm aynıdır. Diler sesli okuyabilir, diler sessiz okuyabilir. Fakat öğle ve ikindi namazlarında ve gündüz kılacağı nafile namazlarda sessiz okuması vaciptir. Bu sessiz namazları tek başına kılan veyahut cemaate kıldıran bir imam efendi, tekrar hatırlatalım, o sesini dudak oynatıp kendi sadece işitecek kadar duyması gerekmektedir. Bir cemaatle kılınan namazda imam efendinin sesli namazı sesli, sessiz namazı da sessiz kıldırması vaciptir. İmam olunca biraz değişiyor ya işler, cemaat var çünkü. Şimdi yine Hanefileri ilgilendiren bir hüküm söyleyelim. Hanefilerde cemaatle kılınan namazda imamın kıraati cemaatin kıraati sayılır. Yani cemaat için kim okumuş olur? İmam okumuş olur. Yani Sübhaneke, zikir ve dualar haricinde cemaat imama tabi olur. Başka bir şey okumaz. Bu yüzden Hanefilerde cemaatle namaz kılındığında aslında imama yetişemedim gibi bir durum söz konusu değildir. Şafilerde ise hem imamın hem de cemaatteki herkesin Fatiha'yı okuması farzdır. Çünkü Şafilerde vacip yok biliyorsunuz. Onlar da bunu gerçekleştirmek farzdır. Bu yüzden ola ki bir durum oldu. İhtiyarlıktan veya başka bir durumdan cemaatteki birisi imama yetişemedi. Hala Fatiha'yı tamamlayamadı. Onun Fatiha'yı tamamlaması farzdır. Namazdaki zammı sure sıralanışı örnek olarak şöyle dersek: 1 Fil suresi, 2 Kureyş, 3 Maun, 4 Kevser, 5 Kafirun, 6 Nasır, 7 Tebbet, 8 İhlas, 9 Felak, 10 Nas suresi dersek şunları dememiz lazım. Zammı surelerin sıralanışı Kur'an'daki sıraya göre olması gerekmektedir. Yani birincide bir şey okuduk, ikincide Kur'an'ın sırasına göre ileriye, bunu aşağıda deniyor. İleriye yani aşağıya doğru gitmemiz gerekli. Yukarı doğru yani geriye doğru gitmemiz mekruh olacaktır. Biz zammı sureleri okurken bir sure atlayarak okuyamayız. En az iki sure atlayarak okumamız lazım. Yani ne demek bu? İhlas suresi okuyorsun. Nas'a geçebilir misin? Geçemezsin. İhlas'tan bir sure atlayarak Nas'a geçmek mekruh hükmüne geçmektedir. Az önce okuduk yani ef'ali mükellefin diye, orada mekruh hükmüne girmektedir. Nasıl yapabiliriz dedik? En az iki sure okuyarak. Mesela Fil suresi okuduk. Oradan Kevser'e geçtik. Olur mu? Bu sefer olur. Çünkü en az iki sure atlayarak okumuş olduk.
Peki bu okunuş sırasına göre ben bir sureyi iki defa okuyabilir miyim? Mesela İhlas okudum, ikincisinde de bir daha İhlas okuyabilir miyim? Nafile ve sünnet namazlarda bu caiz ama farz namazlarda mekruhtur. Bu hatalar namazın sıhhatine zarar vermez. Belki sevabının azalmasına vesile olur. Şimdi ben az önce ne dedim? Aynı sureyi hem birinci rekatta hem ikinci rekatta okumak uygun değil dedim. Şimdi ben birinci rekatta Nas suresi okursam, Kur'an'ın son suresi. İkinci rekatta ne yapmam lazım? Burada iki görüş var. Bir görüşe göre tekrar geriye dönebilirsiniz. Hani yukarıya dönülmez dedik ya, bu sefer dönebilirsiniz. İkinci görüşe göre ikinci rekatta da Nas okuyabilirsiniz ve önerilen görüş bu olmuş. Birinci rekatta eğer Nas okursanız, ikinci rekatta da Nas okumanız önerilen görüş olmuştur. Tekrar ediyorum, bu farz için geçerli. Öğle namazı kılıyorum, zammı sure okumayı terk ettim. Ne olacak? Şimdi kasıtlı terkin iadesi şart. Terk ettiğimin hükmü nedir benim? Vaciptir, değil mi? Zammı sure vacip. Ben bunu kasten mi terk ettim? Evet, kasten terk ettim. Kasten bir vacibi terk edersen onun iadesi de vaciptir. Yine arkadaşlar soruyor, ben namazda Ayetel Kürsi okuyabilir miyim? Evet, namazda Ayetel Kürsi okuyabilirsin. Sehiv secdesi. Namazda bir farzın tehiri, ertelenişi, gecikmesi veyahut vacibin terki söz konusuysa sehiv secdesi de yapmak gerekir. Ama kasıtsız olursa. Eğer kasten terk ettiysen, farzı terk edersen namazın iadesi farzdır. Bir vacibi terk edersen namazın iadesi vaciptir. Peki sehiv secdesi nasıl yapılır? Son teşehhütte teşehhüd miktarı oturduktan sonra, yani bizim lisanımızla ettehiyyat okunduktan sonra bir tarafa selam verilerek yapılır. Peki iki tarafa da selam verilebilir mi? Evet, iki tarafa da selam verilebilir. Lakin cemaat ile kılınan namazlarda İmam Efendi bu az önce söylediğimiz sehiv secdesi gerektiren bir şey yaparsa, cemaat yanlışlıkla namaz bitirildi zannedilmesin diye bir tarafa selam vererek sehiv secdesini yapmaktadır. Peki namazı bitirdim, sehiv secdesini unuttum. Namazı bitirdiğin anda selamı verdiğin, iki tarafı sehiv secdesini unuttuğun, o an namaza aykırı bir hareket yapmazsan, yani vücudunu, gövdeni çevirmezsen veyahut konuşmazsan, namaza aykırı bir harekette bulunmazsan, o an namazı bitirsen bile sehiv secdesini tekrar yeniden yapabilirsin. Yine tekrarlayayım, bunlar Hanefi fıkıhı için. Vitri vacipte kunut okumayı unuttum, sehiv secdesi yapabilir miyim?
Vitri vacipte kunut duası okumak vacip olduğundan dolayı zaten sehiv secdesi ne içindi? Farzın tehiri veyahut bir vacibin unutulmasıydı. Sen bunu unutup bir sehiv secdesi yaparsan evet namazın kabul olur. Namazda salli barik unutulursa. Şimdi birinci teşehhütte, birinci oturuşta salli barik okumak sünnet olan namazlar var. Mesela farz namazını kılıyorsun, sabah namazının farzını kılıyorsun. Birinci oturuşta ne okuyacaksın? Salli barik. Salli barik okumanın o ef'ali mükellefindeki hükmü nedir? Sünnettir. Sen salli barik okumayı unutursan bir sünneti terk etmiş olursun ve yeniden senin o namazı iade etmen ne hükmüne geçer? Sünnet hükmüne geçer. Mesela öğle namazının farzını kılıyorsun. Bu sefer de birinci teşehhütte salli barik var mıydı? Yoktu. Bu sefer de daldın birinci teşehhütte salli barik okudun. Şimdi senin teşehhüt miktarından sonra ayağa kalkman farzdır. Yani sen neyi geciktirmiş oldun? Farzı tehir edip geciktirmiş oldun. Bir farzın tehiri geciktirilmesi ne gerektiriyordu? Sehiv secdesi yaparak bu işi inşallah çözebiliriz. Sehiv secdesi kişiye münferit tek başına kıldığı namazlarda veya imamlık yaptığı namazlarda gerekir. Sen bir cemaat namazında cemaatsen eğer zaten imama iktida ettiğinden dolayı sehiv secdesi orada ayrıyeten tek başına yapamazsın. Yani böyle bir durumda mesela öğle namazının farzını kılıyorsun. Birinci teşehhüt oturuşundasın. Salli barik var mıydı orada? Yoktu. Sen de daldın cemaat namazında birinci teşehhütte salli barik okudun. Orada sehiv secdesi gerekmez. Çünkü sen imama tabisin. Artık senin yerine iktida ettiğin imam efendi o namazı kıldırıyor. Çünkü kalkış farzdı ya. Kalkış orada sana bağlı değil. İmam efendiye bağlı. O yüzden İmam Efendi teşehhüt miktarından sonra kalkacağından dolayı sen erken okuyup salli barik bile okursan namazın farzını tehir etmemiş olursun. Yani sehiv orada gerekmemiş olur. Namazda inşallah bu hatalara dikkat edelim. Bir de namazda yapılan en büyük hata namazı kılmamak oluyor. İnşallah onu da hayatımıza yeniden katalım diyelim. Çünkü bunları ahirette birbirimize anlattığımızda çıkamayız biz bu işin içinden. Çözelim yani bunları.
Dünyada nereye bakarsan bak, her yer kalabalık. Hastaneler tıklım tıklım, sanki herkes hastalanmış gibi. İnsan kaynıyor mağazalar. Sanki herkes aynı anda alışverişe çıkmış gibi.
Adım atacak yer yok caddelerde. Tüm dünya sokağa dökülmüş gibi. Bir de camiye gidiyorsun, bomboş. Sanki namaz hiç farz olmamış gibi. Ama şunu iyi bil. Uğruna namazı terk ettiğin her şey kabirde seni bir bir bıraktığında anlarsın bazı şeyleri. Hataların telafisinin mümkün olmadığı ölüm, seni uyandırmadan evvel uyan.
Gezegenler bile bir aradayken, tek olduğunu düşünüyorsan koskoca evrende, bu kanal tam sana göre. Bu video YouTube kazanında kaybolmadan, senin gibi başkalarına da ulaşabilmesi için desteğe ihtiyacı var. Her abone bir kırgın yüreğe daha ulaşmayı sağlayacak. Beğen, abone ol ve yorum yapmayı da unutma.
Siz de Hayalhanem İstanbul ve diğer tüm projelerimize destek olmak için buradaki linke tıklayarak online bağışta bulunabilir veya aşağıdaki iletişim numaralarından bizlere ulaşabilirsiniz.